Merhaba, bayram tatili öncesi ani bir iş seyahati için Shangai'dayım. Görüntüdeki kalabalık Shangai'in en kalabalık caddesi Nanjing Lu. Drone görüntüleri Çin'in Venedik'i olarak tasvir edilen Suzhou'dan. Suzhou, Shangai'in batısında kalıyor. Kanallar ve çevresindeki yapılar görülmeye değer. Gün içinde kahve molası için dünyanın en büyük Starbucks'ındayız. Gerçekten devasa bir yapı. Farklı kültürleri tanırken şaşırtıcı gerçeklerle karşı karşıya kalabiliyoruz. Bu kaplumbağa Çinli bir ailenin akşam yemeği olmak üzere satışta. Burada çekim yapmak yasak. Evlenme pazarındayız. Aileler çocuklarına eş bulmak için buradalar. Sokakta gündüz kumarbazları sizlerle ve sıra dışı Çin mutfağından örnekler.
喝酒。好，你怎么不喝酒？喝酒。好，你怎么不喝酒？喝酒。
Burası çıtır tavuk ayağı satan bir dükkan. Çinliler için çok önemli bir atıştırmalık. Shangai'da gün batımıyla günü sonlandırıyorum. Herkese çok sevgiler.